Hayır, bu olamaz. Benim en yakın arkadaşım benden hoşlanıyor. Meğerse benim hiç arkadaşım yokmuş. Herkes bana yalan söylüyormuş. Bence artık bunu seçmenin zamanı geldi. Daha ne kadar kötü olabilir her şey. İnşallah bunu seçtiğime pişman olmam. Bana dokunan herkesi öbür tarafa göndermezsem yeter. Bu çok fazla olur. Anne bekle dur. Bana yaklaşma. Bugün seçtiğim lanet çok kötü. Daha ne anlama geldiğini bilmiyorum.
Tamam, olur.
Bu kadar mı?
Ne oldu?
Anne korkmana gerek yok. Sadece insanların kaç sene sonra öleceğini görebiliyorum.
Kızım benimkini söylesene.
Hayır anne söylemem. Söylemezsem daha iyi. Ama merak etme. Çok güzel her şey. Selam Elif.
Selam Mida. Ne oldu? Siz hala Melis'le konuşmuyor musunuz?
Hayır, onun bir daha yüzünü görmek bile istemiyorum. Öyle arkadaş olmaz olsun. Elif, on saat sonra senin ne işin var? Nereye gidiyorsun sen?
Akşam arkadaşlarla korku evine gitmeye karar verdik.
Bence oraya hiç gitme. Çok berbat bir yer. Ben eskiden gitmiştim. Paranı boşuna vereceksin.
Tamam, o zaman arkadaşlara söyleyeyim, başka yere gidelim.
Ne?
Mida ne oldu? Niye bağırdın?
Sana ben sabah söylemedim. Ben insanların ne kadar sene sonra ölebileceğini görebiliyorum. Matematik öğretmeni elli yaş daha yaşayacak.
Ne var ki bunda? Ne güzel işte.
Kızım baksana. Adam daha nereye kadar yaşayacak? Tam mezarlık zaten.
Mida, sence hoca kaç yaşında?
yetmiş, altmış.
Hayır, bilemedin. kırk yaşında.
Ne? Bu sınıfta herkes en azından uzun yaşayacak.
Sen herkesinkini görüyorsun. Peki ya sen kendinkine baktın mı?
Nasıl bakayım ki?
Aynadan bakabilirsin.
Bana bakmama gerek yok ki. Ben zaten uzun yaşayacağım.
Ama
Ben zaten uzun yaşayacağım dedim. Konu kapandı. Şimdi beni durduk yere meraklandırdı. Neyse, kendime bakacağım. Bak ben de... Nasıl yani?